Aşağıdaki şekilde ABCD dikdörtgen biçimindeki bir kağıt AB kenarı üzerine bir E noktası seçilerek CE boyunca katlandığında B noktası B üssü noktasına gelmektedir. 8'i vermiş, bizden AD uzunluğunu istiyor. Yani BC istiyor arkadaşlar. Şimdi biz biliyoruz ki katlama sorularında soruyu katlanmış şeklin üzerinde çözüyoruz. Artık bunu çok iyi bildiğimizi düşünüyorum. Peki ne yapıyorduk? Şekli mutlaka orijinal haline çeviriyorduk. Zaten kesik kesik çizgiyle bırakmış sağ olsunlar. İşimiz kolay. Şunların üzerinden gidersek orijinal haline çevirdik. Biz biliyoruz ki bir şekli katladığımızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Sadece yer değiştirir. Mesela bura kaç derece? 90. Hop katladık, buraya geldi. O zaman burası da ne olacak arkadaşlar? 90 derece. Mesela bu EB x birimse atıyorum. EB üssü de ne oluyordu? X birim. Şu bölgenin alanı A birim kare ise katlayınca bu bölgenin alanında ne oluyordu? A birim kare oluyor idi. O zaman şu köşe alfa ise katlayınca buradan oldu arkadaşlar alfa. Peki burası alfa ise hop burası ne olur? 90 eksi 2 alfa olur mu? Çünkü köşe 90. Bura 90. Bura 90 eksi 2 alfa ise burada 2 alfa olur mu? Ha, bakın şuranın artık 2 alfa olduğunu biliyorum. Ne mutlu bana. Benden ne istiyordu? AD'yi. Yani şurayı değil mi? X diyelim. O zaman burası x ise burada x. Ben bunu katladım. Buraya geldi. Burada x. Şimdi arkadaşlar şu mavi üçgene gözünüz gibi bakmanızı istiyorum. Dikkat edin. Bu mavi üçgen bir dik üçgen. Ve bir açısı belli. İki de kenarı belli. Biri belli. Diğeri de bana sorulan. O zaman ben buradan trigonometrik ifadeler yazabilirim. Kim belli? 2 alfa. Neleri belli? Karşısı ve hipotenüsü belli. Ha, karşı hipotenüs. Karşı hipotenüs dediğiniz zaman zaten içinizden bir ses sinüs, sinüs diye size sesleniyor değil mi? O zaman hemen sinüs yazalım. Sinüs 2 alfa eşittir. Karşı 8, hipotenüs x. Bize x lazımdı. İçlerle dışlar yapalım. X eşittir 8 bölü sinüs 2 alfa. Peki 1 bölü sinüs neydi arkadaşlar? Kosekanttı değil mi? Ha, o zaman 8 kosekant 2 alfa bize sorulan AD uzunluğu gelecektir. Cevabımız C şıkkı. ABC dik üçgeninde bir sürü uzunluk vermiş bize. Kesikli bir tane dörtgen var. X, Y yazmış üzerine. Alfa açısının tanjantı da 8 bölü 15 olduğuna göre x artı y toplamı kaç santimdir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar tanjant alfayı kaç vermiş? 8 bölü 15. Yani şu karşı 8'in bir katıysa bu komşu ne olacak? 15'in bir katı olacak. Haliyle 8, 15 hipotenüste ne olacak? 17'nin bir katı olacak. Şimdi burada sakın ha K'larla, X'lerle, Y'lerle işlem falan yapmayın. Çok uğraşırsınız. Çıkmaz mı? Çıkar tabii ki de ama süre yazık ya. Süreye yazık değil mi? O zaman ne yapacağız? Başka bir güzellik yakalamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar sanki şekilde iki tane üçgen var. Nasıl iki tane üçgen var? Birisi 8, 15, 17 üçgeni.
Diğeri de 13, 12 artı y, 15 artı x üçgeni. Bunlar aynı üçgenler olduğuna göre aynı oranlara sahip olmak zorunda mı? O zaman x artı y'yi yakalayalım arkadaşlar. X artı y dediğimiz şey ne? Toplamdan gelir değil mi? Ha, çevreden gelir. O zaman ben çevrelerden gideyim. Bu 8, 15, 17'nin çevresi. Artık K'ları atalım değil mi? Önemli değil. Nasılsa oran yapacağım ya. Gidecek. 8, 15, 17'nin çevresi 40 değil mi arkadaşlar? 8, 15, 17'nin çevresi 40. Peki diğer üçgenimizin çevresine şu bir sürü uzunluk verilen 13, 18, 25, 34, 40 artı x artı y. Hatırlayınız iki üçgenin benzerlik oranı aynı zamanda bize çevrelerinin oranını da veriyordu. Çevreler oranını bulduk. O zaman benzerlik oranına bakalım arkadaşlar. İstediğiniz kenarları oranlayın. Tabii ki de şu x'ini oranlamak daha mantıklı değil mi? 8'e 13. Gidip de içerisinde x ve y olan kenarları niye oranlayayım değil mi? Artık soru bitti. Ben buradan x artı y'yi bulurum. Otomatikman sorunun da cevabını bulmuş olurum. 8'e böl 1, 8'e böl 5. İçler dışlar 65 eşittir 40 artı x artı y'den. At bu yavruyu bu tarafa, x artı y kaça eşitmiş? 25'e. X ne bilmem, y ne bilmem ama toplamlarını bilirim. 25. Cevabımız C şıkkı. Şekildeki birim çemberde BC çembere T noktasında teğet alfayı vermiş. Bizden BK'yı istiyor. Şimdi arkadaşlar önce klasik hareketlerle başlayalım. Ne yapıyoruz? Bir çembere teğet çizilmişse merkezle teğeti birleştiriyorum. Birleştikleri yer kaç dereceydi? 90 derece. Onu bir yazalım. Şuraya beta diyelim. Burası 90. O zaman burada alfa olduğuna göre alfa artı beta ne geldi arkadaşlar? 90 derece. Peki birim çember yarıçapı 1. O zaman şu OT kaç arkadaşlar? 1. Haliyle şu arkadaş da yarıçap 1. Ha bakın burada bir ikizkenar yakaladık. Harflendirelim. Ne diyelim? Şuraya x diyelim. İkizkenar buradan olacak arkadaşlar x. Şimdi dikkat. X ile x'in toplamı 2x. Üçüncü açının dışı yani bana burayı verir mi? Bura ne oldu? 2x. Şimdi ben buraya 2x yazınca ne oldu? Ha, bir anda 2x artı beta da arkadaşlar oldu mu size 90 derece? Peki şu köşe 90'dı ya. Burası x. 2x artı beta 90 ise burası da x artı beta olacak mı? Ha bakın şurası x. Bura beta. İkisinin toplamı burası da x artı beta mı? Bakın bir ikizkenar yakaladım ki soruyu bitirdi zaten bu ikizkenar. Niye? Benden BK istiyordu ya. BK'yı benim hiç gözüm tutmamıştı. Bunu nasıl bulacağım diye düşünüyordum. İkizkenar olduğu için BT oldu bir anda. Ha, artık BK'yı değil onun eşiti olan BT'yi bulacağım ben. Peki BT'yi nasıl bulabilirim ki? Çok rahat. Ordu, Trabzon, Bursa üçgenine bakın arkadaşlar. Alfa derece var.
Karşısında 1 var. Ben de bulmak istiyorum BT'yi. Alfa için 1 kim? Karşı. BT kim? Komşu. Karşı, komşu. Ne? Tanjant değil mi? Ha, o zaman hemen yazalım. Tanjant alfa karşı 1, komşu BT. Bize BT'yi soruyor. Yerlerini değiştirelim. O zaman BT eşittir 1 bölü tanjant alfa oldu mu? Ha, 1 bölü tanjantta neydi? Çok iyi biliyorsunuz. Kotanjant alfa. O zaman BT ne oldu? Kotanjant alfa. İkizkenar haliyle BK da kotanjant alfa. Yani sorumuzun cevabı D şıkkı. Aşağıda verilen ABC dik üçgeni ve KLMN dikdörtgeni üzerinde bazı açılar veriliyor. A, B, C, D diye. Buna göre bu açılar arasından seçilen bla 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 ikililerinden hangileri için sin alfa cos beta eşitliği kesinlikle sağlanır demiş. Ha bakalım. Şimdi önce şu A, B, C, D arasında nasıl bir ilişki var onu yakalamaya çalışalım. Ha bakın 90 C, B. Ben bir kere biliyorum ki B ile C'nin toplamı 90 derece. Güzel. Peki başka neyi biliyorum arkadaşlar? Burası C ya. Hop yöndeş açıdan burada C olur mu? Ha 90 artı C A'ya eşit. Onu da biliyorum. 90 artı C A'ya da eşit. Tamam, onu da öğrendik. Başka neyi biliyorum arkadaşlar? Şurası 90 eksi A değil mi? Pardon, burası ne? 180 eksi A. Burası ne? 180 eksi D. O zaman 180 eksi A artı 180 eksi D artı 90 eşittir kaç olacak? 180 değil mi? Ne yaptım? Şu üçgenin iç açılar toplamı 180 eşitledim. Ha bakın 180'lerden birisi gitti. 180 artı 90 270 eşittir A artı D geldi. Bir de buradan bir şey yakaladım. Daha herhalde bulsak da ne olacak? Ha bakın burası B ise Z'yi görüyor musunuz? O zaman burası da B. A artı B'de kaç geldi? 180 geldi. O bayağı şey yakaladık. Artık ne yapalım arkadaşlar? Öncüllere bakalım, inceleyelim. Diyor ki alfayı A al diyor, beta'yı C al diyor. Ha, A ile C arasında bir ilişki bulmuş muydum ben? Bulmuştum. 90 artı C A idi. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Şöyle yapalım mı? Şuradaki C gördüğüm yere ya da A gördüğüm yere 90 artı C yazayım. O zaman sinüs alfa ne oldu? Sinüs 90 artı C. Acaba eşit mi kosinüs beta? Beta dediğimiz neydi? C. Kosinüs C'ye. Hemen bakalım. Sinüs 90 artı C. 90'da isim değişir. Kosinüs C. 90 artı C. 90 şurası artı C dediğine göre ikinci bölgeye sarkar. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. Ha, artı cos C. Diğer tarafta cos C. Evet, birinci vatandaş bu eşitliği ne yaptı? Sağladı. Güzel. Sorunun mantığı anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Şimdi ikinciye bakalım. C ve D. C ve D arasında bir ilişki bulmuş muyum ben? Bulmamışım. Hemen bulalım o zaman C ile D arasındaki ilişkiyi de arkadaşlar. Şurayı temizleyelim. Beraberce bulalım. Nasıl bulalım? Gene burada bir Z kuralı, M kuralı bir şey görebiliyor muyuz? Bakalım. Burası kaç derece arkadaşlar? D değil mi? O zaman burası ne olacak? 180 eksi D.
Burası 90. O zaman buranın ne olması lazım arkadaşlar? D eksi 90 olması lazım değil mi? Neden? 90'lar gider, D'ler gider, 180 kalır. O zaman burası D eksi 90 ise burada D eksi 90. Ha, bakın ne oldu? C artı D eksi 90 eşittir 90 olmalı. Yani C artı D kaç geldi arkadaşlar? 180 derece. C ile D arasındaki ilişkiyi de bulduk. O zaman C artı D 180 derece ise şu D yerine 180 eksi C yazabilirim. Ne oldu şimdi burası? Sinüs C eşittir. Alfa yerine C yazıyorum. Kosinüs beta. Beta yerine ne yazacağım? 180 eksi C. Ha, bunlar birbirine eşit olmaz. Niye? Kosinüs 180 eksi C'de isim değişmez. Kosinüs C olur. Bir taraf sin C, diğer taraf kos C. Bunlar birbirine eşit gelmez. 2 gitti. Geriye ne kaldı? B ve A. B ve A arasında bir ilişki bulmuş muyuz? Bulmuşuz. Toplamları kaçmış? 180. Ha, o zaman biraz öncekinin aynısı değil mi? C artı D 180 iken olmamıştı. O zaman A artı B 180 iken de olmayacak. O zaman bu arkadaş da gitti. Aradığımız cevap yalnız 1 gelecektir. Şekil 1'de yarıçapı 13 santim olan daire biçimindeki kağıt parçası AB 24 santim olacak şekilde AB boyunca makasla kesilip küçük parça şekil 2'deki gibi TB üzerine yapıştırılmıştır. Tor'a buradan selam olsun. X derece olduğuna göre kosinüs x ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş bize. Şimdi önce şunu bir hatırlatayım size, bir hatırlayayım. İki tane çember birbirine içten dıştan sağdan soldan hiç fark etmez. Teğetse yapacağınız şey neydi? Merkezlerini birleştirmek. Merkezleri birleştiren doğru her daim tam şu teğet olduğu noktadan geçiyordu arkadaşlar. Ve bu doğrunun da uzunluğu ne oluyordu? Direkt yarıçaplar toplamı oluyordu. Şimdi bakın şu OR tam teğet oldukları nokta mı? O zaman ben şu çemberi tamamlarsam, şu yarım arkadaşı tamamlarsak bu OR'nin uzantısı nereye gidecek arkadaşlar? Hop, şu yarım kalan çemberin merkezine gidecek. Şimdi AB'nin uzunluğunu bize kaç vermişti? 24 değil mi? Merkezden dik geliyorum, o 24'ü 12 12 böler miyiz? Yarıçap 13 haliyle buradan oldu 5. Şimdi bu bilgileri buraya aktarıyorum. Merkezden dik geliyorum. Bura 5. Buralar 12 12 değil mi? Yarıçaplar kaçtı? 13 13. Aynı çemberin parçaları olduğu için yarıçaplar aynı 13 13. Şimdi ben şu arkadaşı devam ettirip şuradan birleştirsem. Burası 5 iken burada 5 olur mu? Şu da yarıçap, bu da 13 değil mi? Şimdi bakın soruyu bitirdim. Gördünüz mü? Yeşile konsantre olun. Bura kaç? 18. Bura lazım değil. Burası kaç? 26. Şu dik üçgende artık ben soruyu bitirdim. Kosinüs x'i soruyor. Neydi kosinüs? Komşu bölü hipotenüs değil mi? Ha, o zaman kosinüs x 18 bölü 26. Sadeleştirin arkadaşlar. 9 bölü 13. Cevabımız B şıkkı.